Datayı analiz etme, öğrenme ve öğrendiklerinden anlamlı müdahale senaryoları oluşturması ODYA Automated NOC'u tercih etme sebebimiz oldu. Doğuş Teknoloji olarak 2012 yılında bilgi teknolojileri alanında değer yaratma vizyonuyla kurulduk. Bugün Türkiye ve global pazarda 10'un üzerinde sektörde pek çok firmaya hizmet veren, odağına müşteriyi alan ve ihtiyaca özel teknoloji çözümleri sunan, aynı zamanda da Ar-Ge merkezi de olan bir teknoloji şirketiyiz. Dinamik kadromuzla yeni teknolojileri yakından takip ediyor. Çevik ve güvene dayalı çalışma kültürümüzle Türkiye'deki bilişim sektörünün öncü şirketleri arasında yer alıyoruz. ODYA Teknoloji uzun yıllardır hem tanıştığımız hem de birlikte çalıştığımız iş ortağımız. İzleme sistemlerini Türkiye'de BT ekipleriyle tanıştıran ilk şirketlerden biri. İzleme ve müdahale alanındaki deneyimleri, güçlü teknik ekibi ve işlerine yaptıkları yatırımları yakından takip ediyorduk. Bu sayede birlikte çalışma imkanını da yakalamış olduk. İzleme raporlarının detaylı ve kontrollü takibi için süreci outsource bir ekiple kendi süreçlerimize entegre ettik.
Sistem entegratörü ve yönetilen hizmetler sağlayıcısı olarak 18 yılı aşkın süredir kurumların iş sürekliliği, güvenliği ve hizmet kalitesinin takibini sağlayan çözümler sunuyoruz. Aynı zamanda 7/24 uçtan uca altyapı ve uygulama izleme yönetimini bir business olarak Türkiye'ye getiren ilk şirketiz. Bundan birkaç yıl önce izleme, network, database, sistem gibi farklı ekiplerin kendi ihtiyaçlarına uygun izleme çözümlerini işlerinin bir parçası haline getirmesiyle sürdürülüyordu. ODYA Automated NOC, yapay zeka teknolojisi ile 7/24 izleme gerçekleştiriyor. Dataları topluyor, analiz ediyor ve anlamlı dashboard haline getiriyor. Bugün Doğuş Teknoloji ile gerçekleştirdiğimiz projede ODYA Automated NOC, Doğuş Teknoloji'nin tek başına bir izleme ekibi. 7/24 uçtan uca tüm BT ekosisteminin izlemesini gerçekleştiriyor ve çıktıları anlamlı verilere dönüştürüyor.
Büyük miktarda veri ve logları hiçbir zorluk yaşamadan yönetiyor. Kritik durumlarda bizi bilgilendiriyor ve ihtiyacımıza göre özelleştirilmiş raporları sunarak çıktıları doğru analiz etmemize yardımcı oluyor. Müşterilerimize sunduğumuz hizmetleri olumsuz etkileyecek bir olay ile karşılaştığımızda müşterilerimiz bize ulaşmadan ODYA Automated NOC bizi arayarak bilgilendiriyor ve anında haberdar olmamızı sağlıyor.
ODYA Automated NOC, Doğuş Teknoloji bünyesinde izleme ve biletleme yönetimini gerçekleştiren ve L0 seviye destek sağlayan bir yapıda kullanılıyor. Basit alarmlardan kritik alarmlara her seviyede olayı anında Doğuş Teknoloji ekibine bildiriyor. Olayların kritiklik seviyelerine göre BT ekiplerine arama ya da zincir arama ile haber verme yeteneğine sahip. Aramalara cevap gelene kadar otomatik aramalar gerçekleştirerek meydana gelen olayın krize dönme ihtimalinin önüne geçiyor.
Anında bilgi sahibi olmamız demek, anında müdahale edebilmemiz ve olayın olumsuz yansımalarını azaltmamız demek. Bu sayede altyapımızda yüksek müşteri memnuniyeti sağlayarak verdiğimiz hizmetlerin kalitesini en üst seviyeye taşıyoruz.
ODYA Automated NOC, geceleri, hafta sonları, hatta resmi tatillerde 7/24 uçtan uca izleme gerçekleştirip destek hizmetlerine kesintisiz devam ediyor. İzleme, alarm yönetimi, detaylı raporlar aralıksız Doğuş Teknoloji ekibinin önüne düşüyor. Bugün Doğuş Teknoloji'nin tüm ekipleri sorumlu olduğu sistemlerin çalışır durumda olup olmadığından haberdar. İzleme alanında ihtiyaç duydukları uzmanlığı bizden alarak kendi kritik projelerine ve görevlerine daha fazla zaman ayırabiliyorlar.
İzleme, biletleme ve L0 destek herhangi bir kurumun BT altyapısının sorunsuz ve kesintisiz çalışmasını sağlamak için 7/24 yürütülen temel bir süreç. 7/24 BT ekosistemindeki tüm bileşenlerin gözlemlenmesi, performanslarının değerlendirilmesi, izleme tarafında tespit edilen sorunların kayıt altına alınması ve tarafımıza bilgilendirilmesi, temel basit sorunların otomatik olarak çözülmesi operasyonel verimliliğimizi önemli derecede arttırdı. ODYA Automated NOC'un yapay zeka destekli çalışma modeli sayesinde sorunlar büyümeden proaktif müdahaleler sağladık. Kesinti süreleri ve performans sorunlarımız minimize edildi. Bugün biz herhangi bir müdahalede bulunmadan basit sorunlarımız çözüme ulaşıyor. L0 desteğin hızlı ve etkin sorun çözme süreçleri sayesinde müşteri memnuniyetinde kayda değer bir artış elde ettik. Platformun sunduğu özel raporlardan durumu takip edip stratejik önlem almamız gereken noktaları kolaylıkla belirleyebiliyoruz. Raporlar bizim kılavuzumuz. Olayların ne kadar sürede çözüldüğünü analiz edebiliyoruz. Hangi sorunların daha yaygın olduğunu belirleyebiliyoruz. Hangi CI'larımızın daha fazla alarm ürettiğini ve bu CI'ları etkin bir şekilde nasıl yönetebileceğimizi tartışabiliyoruz. ODYA Teknoloji ekibiyle birlikte ihtiyaçlarımıza göre özelleştirilmiş dashboardlar kullanarak en önemli metrikleri ve bilgileri takip etmekteyiz.
In-house izleme ekiplerinin karşılaştığı en büyük zorluklardan biri rapor oluşturmadır. Bu süreç onlar için zaman alıcı ve karmaşıktır. Müdahale gerektiren durumlar ekipler için öncelik taşır. ODYA Automated NOC, ekiplerin ve yöneticilerin görmesi gereken raporları otomatik olarak oluşturuyor. Özelleştirilebilir dashboardlar sayesinde yöneticiler ve ekipler ihtiyaçlarına göre spesifik verileri anında görüntüleyebiliyor. Bugün hem Doğuş Teknoloji hem diğer ODYA Automated NOC kullanıcılarımız karar alma süreçlerinde gözle görülür bir iyileşme elde etti. Bu iyileşme neticesinde ileriye dönük BT yatırımlarında doğru stratejik hamleler kurgulayabildiler.